Eğer müzik dinlemeyi seviyorsanız ya da müzik çalmayı seviyorsanız, davul çalmayı seviyorsanız o zaman bu haber tam size göre. Çünkü şimdi davul çalan bir robottan size bahsedeceğim. En sevdiğiniz müziği artık robotlar çalabilir. Şu anda çok iyi durumda değil ve sadece bir simülasyonda çalıyor. Yani bir dijital ikiz dünyasında çalıyor ama gerçekten daha çalmıyor. O anlamda da heyecanınızı biraz söndüreceğim ama gerçekte de çalacak şekilde şu anda eğitiyorlar ve daha sonra da onun testlerine başlayacaklar. O yüzden ilk duyurusunu biz yapmış olalım. İsviçreli ve İtalyan araştırmacılar önceden programlanmış bir yapay zeka yerine reinforcement learning ile çalışan, yani pekiştirmeli öğrenme ile çalışan ve yani kendi kendine öğrenen, ezberlememiş bir yapay zeka modeliyle davul performansı yapabilen bir robot üzerine çalışıyorlar. İnsansı davul çalan bir robot geliştirdiler. Duyduğu müziğin ritmine uyumlanıyor ve ona göre çalabiliyor. yüzde doksanın üzerinde ritim doğruluğu yakaladığını gördüler simülasyonlarda. Böyle usta insan davulculara yakın bir performans sergilediğini söylüyorlar. Zor davul geçişlerini de yine çalabildiğini söylüyorlar. Tabii bir sonraki adım ne olacak? Bu becerileri simülasyondan gerçek bir fiziksel robota aktaracaklar. Siz de bir dinleyin isterim. Tam istediğimiz o canlı usta davulcu performansı değil ama bir başlangıç olması anlamında önemli.
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try.